Emlak Rotası'ndan merhaba. Emlak 2014 fuarında Hiper Gayrimenkul standındayız. Yanımızda Hiper Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Genç var. Sayın Genç, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Size hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Fuarda Future Park projesiyle yer alıyorsunuz.
Evet.
Projenin son durumu nedir? Biraz anlatır mısınız bize?
Projeye geçen yıl başladık. Şu anda %15-20 seviyelerinde yaklaşık 2 yıl içerisinde bitirmeyi hedefliyoruz.
Evet.
Projemiz karma bir proje. Ev, otel, çarşı konseptiyle satışa çıktık.
Hı hı.
Konuttan satışa başladık. Şu anda çarşı AVM'miz var. Önümüzdeki aylarda satışa çıkacağız. Otelle ilgili görüşmelerimiz var.
Hı hı.
Bir markayla anlaşmak üzereyiz.
Hı hı.
Önümüzdeki aylarda onlar da belirginleşecek.
Hı hı.
Ve şu anda fuarda bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi yerli ve yabancı müşterilerimiz geliyor. Güzel geçiyor fuar.
Çok güzel. Peki kaç bağımsız birimden oluşuyor? Kaç konut, kaç?
Yaklaşık 9 bağımsız bölümden oluşuyor.
900.
9. Ya 1800 bağımsız bölüm var.
9. Ha, 9 bloktan oluşuyor.
9 bloktan oluşuyor. Evet.
Evet.
Evet, otel kısmımız var, rezidans kısmımız var. Onun dışında 7 blokumuz var ve ayrıyeten çarşı kısmı var.
Evet. Evet. Çarşı kısmımız.
Gördüğünüz gibi evet, 30.000 metrekare açık bir çarşı AVM'miz var.
Evet. Hı hı. Fiyatların seviyesi nedir şu an?
Yani fiyatlarımız geçen yılla bu yıl arasında kıyaslarsak yatırımcısına %55 falan bir kazanımda bulundu.
Güzel.
Bitene kadar bu bir o kadar daha şu an alan kişiler içinde kazandıracağını tahmin ediyorum.
Şu ana kadar %55 kazandırdı.
Evet.
Bir %55 daha koyar diyorsunuz.
Daha evet en azından.
Evet. Fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl gidiyor sizce fuar?
Fuar güzel. Özellikle yabancıların büyük bir teveccühü var.
İlgisi var.
Bu da bizi mutlu ediyor. Özellikle İstanbul'a, Türkiye'ye olan bir istikrardan dolayı seçimler bitti.
Hı hı.
Mali seçimler, Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve ondan sonra bir oturdu piyasalar ve şu anda da güzel bir şekilde gidiyor. İnşallah daha da iyi gidecek yani.
Aktif satış oldu mu? Sıcak satış yapabildiniz mi?
Tabii oluyor. Zaten müşterilerimiz var. Bizim yurt dışından bağlantılı olduğumuz müşterilerimiz var.
Hı hı.
Onlar zaten fuarımızı, standımızı ziyaret ediyor. Onlarla da ilgili bağlantılarımız var. Dediğim gibi otelle ilgili de ciddi görüşmelerimiz var, talepler var.
Hı hı.
Önümüzdeki aylarda onlarla ilgili de güzel bir gelişmeler olacak.
Anladım. Peki. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun.